Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. YKS 2022 yolculuğunda yanınızda olmaya ve sizlere her konuda destek olmaya devam ediyorum. 11 Şubat Cuma günü itibariyle YKS 2022 sınav başvuruları alınmaya başlandı. Bu videomda da ösym aday işlemleri sistemine girmek için şifre nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere sınav başvurusu yapmak için bu şifreye ihtiyacınız var. Bu nedenle mutlaka alınması gerekiyor. Bu şifreyi almanın birkaç farklı yolu var arkadaşlar. Ben sizlere bu yollardan bahsedeceğim. İlk olarak ücretsiz olarak bu işi nasıl halledebilirsiniz bunu anlatayım. Arkadaşlar ösym aday işlemleri sistemine girmek için öncelikle e devlet şifresine ihtiyacınız var. Eğer bir e devlet şifreniz varsa ösym ais.gov.tr adresine girerek sağ üst köşedeki e devlet şifresiyle kaydol kısmından kaydınızı yaptırabilirsiniz. Eğer e devlet şifreniz yoksa en yakın PTT şubesine giderek 2 TL karşılığında bu şifreyi edinebilirsiniz. Ücretsiz demiştim ama 2 TL gibi bir ücreti var. ösym bürosuna gidip daha fazla para vereceğinizi düşünürsek 2 TL çok fazla değil. Bu nedenle ücretsiz dedim arkadaşlar. Ayrıca e devlet şifresi mutlaka alın çünkü bundan sonraki süreçte o şifreye sürekli ihtiyacınız olacak. Üniversite kaydını, yurt başvurusunu ve burs başvurularını e devlet üzerinden yapacağınız için şimdiden almanızda fayda var. Bu şifreyi aldıktan sonra az önce bahsettiğim şekilde kaydınızı yapabilirsiniz. Kaydınızı yaptıktan sonra artık e devlet şifresiyle aday işlemleri sistemine giriş yapabiliyorsunuz. Burada şöyle bir hatırlatma yapmam gerekiyor arkadaşlar. E devlet şifresiyle kaydolmanız için Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızın yeni olması gerekiyor. Çünkü aday işlemleri sistemine fotoğraf yüklemesi yapamadığınız için kimlik fotonuzu otomatik olarak çekecek ve o fotoğrafı kullanacaksınız. Eğer eski kimliğe sahipseniz e devlet şifresiyle kayıt yaptıramazsınız. Bu durumda sizin iki seçeneğiniz var. Ya ösym bürosuna gidip şifre alacaksınız ya da şu an 12. sınıfsanız okulunuzdan bu şifreyi temin edebilirsiniz. Bu konuya girmişken tüm YKS adaylar için şifre almanın diğer yollarından kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar eğer şu an 12. sınıf öğrencisiyseniz zaten büyük ihtimalle okulunuz bu konuda bir planlama yapmıştır. İlgili müdür yardımcısı tarafından ösym kaydınız yapılacak. Sizi okulda çağıracaklar ya da çağırmazlarsa kendiniz gidip sorabilirsiniz. Orada fotoğrafınız çekilip sisteme yüklenecek ve ardından size bir şifre verilecek. Bu şifreyi hiçbir şekilde kaybetmeyin. Çünkü bundan sonra hep o şifreyle sisteme gireceksiniz ve sınav başvurularınızı yapacaksınız. Şifre almanın son yöntemi ise ösym büroları aracılığıyla edinmek. Eğer şu an mezun durumdaysanız ya da 12. sınıf olup okulda işlem yapmak istemiyorsanız bulunduğunuz il ve ilçedeki ösym bürosuna giderek kaydınızı yaptırabilirsiniz. Bulunduğunuz yerdeki ösym bürosunu internet üzerinden aratarak rahat bir şekilde buluyorsunuz arkadaşlar. Oraya gittiğinizde yine okuldakine benzer bir işlem yapılıyor ve size şifre veriliyor. Ardından bu şifreyle başvurunuzu yapıyorsunuz. ösym bürolarında ve okullarda kayıt için 15 TL gibi bir ücret alınıyor arkadaşlar. Bu nedenle oraya giderken bu parayı yanınıza almayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ösym aday işlemleri için şifre alma yolları bunlar. Bu üç yöntemden hangisi size daha uygunsa o yöntemle şifrenizi edinebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.